İstanbul Ali Sami Yen Stadı'nda Beşiktaş Adana Demirspor karşı karşıya geldi. Lige iyi bir giriş yapamayan Beşiktaş'ın bu karşılaşmada alacağı sonuç taraftarlarınca merak ediliyordu. Karşılaşmanın ilk dakikasının içindeyiz. Metin pasını veriyor, Rıza ortasını yapıyor. Ali'nin kafa vuruşuyla Beşiktaş'ın birinci golü geliyor. Gol Ali, dakika bir. Golü bir kez daha seyrediyoruz. Beşiktaş Adana Demirspor karşısında ilk dakikalardan itibaren büyük bir üstünlük kuruyor. İlk golden sonra siyah beyazlı takımın kaçırdığı bir pozisyonu seyrettik. Sol kanattan gelişen bir atak. Feyyaz vuruyor ve Beşiktaş'ın on birinci dakikada ikinci golü. Golü tekrar seyrediyoruz. Beşiktaş iki, Adana Demirspor sıfır. Adana Demirspor'un geliştirmeye çalıştığı bir atağı izliyoruz. Büyük İbrahim'in vuruşu yandan dışarı gittikten sonra gene Beşiktaş atağı. Metin vuruşunu yapıyor. Çok az farkla top dışarı gidiyor. Şimdi vuruşu yapan Ali, bu da sonuç getirmiyor. Sayın seyirciler, Beşiktaşlar karşılaşma boyunca sürekli golü düşündüler ve her ataklarında adeta işte gelen bu golle seyrettik. Metin'in yirmi üçüncü dakikada gelen bu golünde olduğu gibi her atakta gol düşündüler. Metin'in üçüncü golü tekrar görüntüde. Köşe vuruşu kullanılıyor. Metin bu pozisyondan yararlanamıyor. İlk yarıda son dakikalar, kaleci Fatih başarılı bu dakikada. Kadir ortasını yapıyor. Metin yükseliyor. kırk üçüncü dakikada Beşiktaş'ın dördüncü golünü atıyor. Beşiktaş dört, Adana Demirspor sıfır. Gol tekrar ekranlara geliyor. Bu skor ilk yarının sonucu. İkinci yarıda görüntüler izliyoruz. İkinci yarıya da Beşiktaş hızlı başlıyor. Metin'in geliştirdiği atak, top direkten dışarı gidiyor. Rıza. Metin vuruyor. İkinci yarıda oyuna giren kaleci Haluk'ta kalıyor top. Beşiktaş'ın geliştirdiği başka bir atak. Kafa vuruşu, top az farkla dışarıda. Beşiktaş atakları üst üste gelişiyor. Rıza ortasını yapıyor. Ali tamamlıyor ve Beşiktaş beş sıfır öne geçiyor. Bir kez daha seyrediyoruz. Ali elli beşinci dakikada attığı beşinci golden sonra altmışıncı dakikada bir kez daha topu filelere gönderiyor. Gol tekrar ekranlarda. altı sıfır.
Beşiktaş'ın sonuç getirmeyen başka ataklarını seyrediyoruz. Engin kalesini Metin'e, genç Metin'e terk ediyor. Metin taç kullandı. Zeki pasını veriyor. Feyyaz vuruyor. Karşılaşmanın altmış beşinci dakikası Beşiktaş'ın yedinci golü olarak Adana Demirspor filelerine gidiyor. Feyyaz'ın golünü bir kez daha izledik. Bir başka Beşiktaş atağında sonuç yok. Adana Demirspor serbest vuruş kullanıyor ve kaleci Metin'de kalıyor top. Metin bu pastan yararlanamadıktan sonra Beşiktaş'ın bitmek tükenmek bilmeyen atakları ve işte bir başka golü Beşiktaş'ın. Metin karşılaşmanın sekizinci golünü kaydediyor. Dakika yetmiş altı. Ali, bu defa Haluk başarılı. Köşe vuruşunu kullanıyor Beşiktaş. Ali tamamlıyor. seksen dördüncü dakikada dokuzuncu Beşiktaş golü. Beşiktaşlı futbolcular büyük sevinç içinde ve dokuzuncu Beşiktaş golü. Karşılaşmanın son dakikaları seksen altıncı dakikaya geliyoruz. Beşiktaş'ın atakları bir türlü bitmiyor. Metin ortasını yapıyor, Feyyaz tamamlıyor. Karşılaşmanın onuncu golü, bu bir rekor. Beşiktaş bu farkı yakalıyor. Beşiktaş'ın golcü futbolcuları görüntüye geldi. Golü bir kez daha izliyoruz. Beşiktaş on, Adana Demirspor sıfır. Son dakikalar içinde Beşiktaş bir şans daha arıyor ve sonuç gelmiyor. Karşılaşmadan Beşiktaş on sıfır galip ayrılıyor. Bu mücadeleden sonra Beşiktaş Teknik Direktörü Gordon Milne ve golü atan futbolcularla görüştük.
Oh, we've, we've played some good football today. I think we were very positive in our approach to the game.
Bugün iyi futbol oynadık.
İyi futbol oynadık bugün.
Oyuna olumlu yaklaştık. Maç üç sıfır olduktan sonra futbolcularım daha rahatladılar ve
Olumlu yaklaşımımız vardı oyuna.
And uh, when the players got to the situation when the third goal,
çok iyi oynadılar. İlk yarının dört sıfır gibi farklı bir skorla bitmesi bazı maçlarda ikinci yarı için
Ee, oyuncular üç sıfır duruma geldikten sonra
they were able to relax and
sorun meydana getiriyor. Fakat biz ikinci yarıda da oyun disiplinimizi
e, daha rahatladılar.
and play, then played some very good football.
bozmadık ve farkı getirdik.
Ve ondan sonra iyi futbol oynandı.
Bu sonuç hepimiz için tatminkardır.
And, and when uh, when it's dört sıfır at, at half time,
Şans faktörüne inanmıyorum. Adana Demirspor'u büyük bir baskı altında tuttuk ve farka gittik.
Half-time'da dört sıfır olduğunda
Son maçlarda neyi yapamadığımızı biliyoruz.
sometimes the second half is the biggest problem.
e, bazen ikinci yarı en büyük sorun olabiliyor.
Doğruları Galatasaray maçında yapmaya başladık ve bu maçta da devam ettik.
Uh, We managed to keep our discipline in the second half.
Beşiktaş olarak gururluyuz. Sezona başlarken kötü gidişten futbolcular düş kırıklığına uğramışlardı ve eleştirilmiştik.
Ve biz ikinci da, ikinci yarıda disiplinimizi sürdürebilmeyi sağladık.
Bugün futbolcularımız bu skorla eleştirilere cevap verdiler.
You know, and improved on the scoring. So that was
Ve skoru geliştirdik.
uh, that was very satisfying for everybody.
Bugün İngilizler yokken alınan farklı sonuç sezonun devamında onların daha çok çalışmaları gerektiğini gösteriyor.
We uh, we know what we haven't been doing in recent games.
Son maçlarda neyi yapmadığımızı biliyoruz.
Umarım bu tempomuz devam eder.
And last week against Galatasaray, we started.
Bugün Beşiktaş taraftarları bu sonuçla gurur duyabilirler.
Ee, geçen hafta Galatasaray karşısında.
Evet sayın seyirci. Evet Ali, sen ne diyorsun?
Ee, Bizim <clears throat> ben de aynı şeyleri söyleyeyim. Bizim için çok güzel e, bir olay. Beşiktaş tarihine geçmek, gerçekten Türk spor tarihine geçmek güzel. on fark çok güzel. Ee, Bizim biliyorsunuz üç dört haftadır kötü bir e, gidişatımız vardı. Bir birikim vardı içerisinde takımın. Yani bir an önce iyi olmak, düze çıkmak istiyorduk. Bu maçta bunun için güzel bir fırsattı. Umduğumuzun çok üzerinde oldu. Çok güzel oldu.
Ee, şunu öğrenmek istiyorum. Bunca gol ve kaçan goller de var bir sürü. Ee, nasıl oldu? Nasıl bir psikolojik olay? Nasıl bir yaklaşım?
Valla bugün gerçekten başarılı bir futbol ortaya koyduk. E, pozisyon zenginliğimiz var. Dediğiniz gibi kaçırdığımız goller vardı. Fakat futbolun şanslı günleri vardır işte. Bugün on gol attık. Ve rakamlarla spor tarihine yazılmak muhakkak güzel bir şey. Dediğim gibi futbolun şanslı günlerinden biri herhalde. Gerçekten güzel de oynadık yalnız. Onu da kabul etmek lazım.
Evet, onu inkar etmek mümkün değil.
Pozisyon bolluğu vardı.
Peki bugün içinizde değişik bir duygu var mıydı oyun içinde?
Evet, yaratıcı bir futbol oldu. Oyun akışına göre gelişiyor. Bakıyorsunuz gerçekten güzel, kendinize güveniniz geliyor. Yaratıcı hareketler var ve golleri yakalıyorsunuz sırayla. O zaman e, tabii diğer gollere ulaşmak kendine güveniniz geldiği için çok daha kolay oluyor.
Ali, aynı şeyi sana da sormak istiyorum. Değişik bir duygu var mıydı bugün içinizde?
Benim benim e, sezon başından beri hiç golüm yoktu.
Evet.
Bu maçta ben kafamdaki rakam üçtü. üç gol atmayı hedeflemiştim.
Maçtan önce düşünüyordum.
Evet, üç gol ama dört oldu. Çok güzel.
Evet Feyyaz.
Ali'nin de dediği gibi demin son iki üç haftadır iki mağlubiyetimiz bir beraberliğimiz vardı. Stres içindeydik. Bir nevi patladık bugün. Yani ben böyle düşünüyorum. Yani birikimler bugün ortaya çıktı ve on tane gol oldu.
Evet sayın seyirciler, Beşiktaş futbolcular birikimler sonuç getirdi diyor ve çok mütevazi davranıyorlar.